Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizinle bu sütaş buzu ineğimizin bacaklarını yapacağız. Ee, bir önceki videomda malzeme listesinde bu buzu ineğimizin biraz şu kısımdaki burnunun büyük olduğunu e, söyleyen arkadaşlarımız olmuştu. Ben de biraz küçülttüm. İster büyük haliyle ister bu küçük haliyle iki türlü ağız kısmını anlatacağım size. Küçük isteyenler küçük örebilir, büyük isteyenler de büyük burunlu şekilde örebilir. İkisini de anlatacağım. Ön bilgiyi vermiş olayım buradan. Ben iki halini de sevdim. Bu hali biraz daha sevimli oldu sanki. Neyse, lafımızı çok fazla uzatmadan ayaklarımızı yapmaya başlayalım. Ayaklarımız için öncelikle sihirli halkamızı yapıyoruz. İçerisine altı tane sık iğnemizi yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sihirli halkamızı kapatalım. Önce ipimizi çekiyoruz. Daralan halkayı çekip ortayı kapatıyoruz ve ipimizi de çekip bitiriyoruz. Burada ilmeklerim tam net görünmeyecektir ama söylediğim e, kelimelerle siz de ayak kısmını yapabilirsiniz. Her bir ilmeğe iki tane sık iğne yaparak altı olan ilmeğimizi on ikiye çıkartacağız. Her birine iki tane sık iğne yapalım sıra boyunca. iki, üçüncü arttırmam, dördüncü arttırmam, beşinci ve altıncı arttırmayı yaptık. Şimdi arka ilmeklerimizi e, şu şekilde nasıl göstereyim? Şuradaki öndeki ilmekleri değil, arka ilmeklerimizi örerek iki örüp iki örüp bir arttıracağız ama arka ilmekleri örerek iki ördüm, bir arttırdım, iki ördüm, bir arttırdım. Sıra sonuna kadar bu şekilde gidince dört kere tekrarlayacağız ve ilmek sayımız on altı olacak. iki ördüm, bir arttırdım, iki ördüm, bir arttırdım. Şimdi bir sıra düz gidelim. Artırma eksiltme yapmadan bir sıra düz gidiyoruz. Bir sıra düz gittikten sonra son ilmeğimizi bırakıyoruz. Son ilmeğimize ilmek kaydırma yapıyoruz.
İlmek kaydırmada hatta ipimizi şu şekilde geçirelim. Ee, son ilmeğimizi tığımızı batırıyoruz. Batırdıktan sonra ipimizi elimize alıyoruz. Beyaz ipimizle devam edeceğiz. Evet. Buradan ilmekten geçiriyoruz. Sonra buradaki ilmeğimizden geçirince bakın düz bir görüntü oldu. Şimdi buradan itibaren üç sıra boyunca düz öreceğiz. Arttırma, eksiltme yapmadan. Bakın sıra başına gelelim. Şu renk geçişini de göstermiş olurum. Öncelikle ipimizi bir sabitleyelim. Beyaz ipimizi ve siyah ipimizi birbirine bağlayalım. Evet, siyah ipimizle işimiz bitti şu an. Sıra sonuna gidelim bu şekilde. Sonrasında üstüne bir iki sıra daha düz gideceğiz. Bakın biraz daha düzgün durdu. Şöyle tuttuğumuzda. Evet, iki sıra daha düz gidelim. Ondan sonra devam edelim. Evet, toplamda üç sıra beyazımız olduktan sonra şimdi üç tek bir çift yapacağız. iki üç ördüm. Şimdi bir arttırıyoruz. Aynı deliğe iki defa batarak üç örüp bir arttırıyoruz. bir pardon bir iki üç üç ördüm. Bir arttırdım. bir iki üç ördüm. Bir arttırdım. bir iki üç örüp bir arttırıyorum. Ve bir sıra düz gidelim. Arttırma eksiltme yapmadan sıra sonuna kadar bir sıra düz gidelim. Yani yirmi tane sık iğne örüp örgümüze devam edelim. Evet, şimdi dört, dört tek bir çift yapacağız. dört sık iğne örüyoruz. Bir arttırıyoruz. dört sık iğne örüyoruz. Bir sık, bir arttırıyoruz. dört sık iğne örüyoruz.
Bir arttırıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört sık iğne ördük ve bir arttırdık. Şimdi bir sıra boyunca e, arttırma eksiltme yapmadan düz örelim. Yani toplamda yirmi dört sık iğne örüp devam, e, devam. Son ilmeğimiz bittikten sonra şu şekilde bir ilmek kaydırmamızı yapıp bir tane zincir çekip bir bacağımızı bitirelim. Bu parçadan dört tane hazırlıyoruz. Sonrasında gövde yapımına geçebiliriz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.